15-20 dakika oldu. Ne yakaladı mı dedin? Evet, yakaladım. Evet, çok güzel bir balık arkadaşlar. Bugün tek geldim. Tahminen yarım kilo civarında var herhalde zannedersem. Evet. Güzel balık. Şöyle benim buzun üstüne koyayım da görün. Devamı gelir inşallah. Şimdilik rast gelsin bana. Yine birden bu üçüncü balığımız. Bu birazcık lidaki. Diğerlerine nazaran biraz daha ufak. Diğer iki balığımıza bakalım. Evet. Bunlar şahane güzel. Lidakimiz de geldi. Nerede kaba lidakiler? Bu ikisi kaba lidaki. Bu da zaten daha canlı arkadaşlar bak. Az önce çektim. Bu ilk çektiğim. Evet, üçledik yani. Hadi bakalım rast gelsin. Evet arkadaşlar, bugün kordondayız ama hava gerçekten bayağı bir rüzgarlı. Allah'tan şu koca, koca bulut geldi de güneşi engelliyor. Bugün kordonda avımı yaptım. 3 adet balık yakaladık. Bunları orada tartma fırsatım olmadı. Ben de merak içindeyim. Şunlar 600 gram falan gelir diyordum. 600, 600, 1 200. Bunların hepsi yani 1,5 kilogram gelebilir diye tahmin ediyorum. Hemen tartacağım. Tartımız burada. Tartımı evde unutmuşum. O yüzden şu torbayı alayım. O yüzden tartamadım balıkları orada. Balıklarımız güzel yani bugün. Az çıktı ama tam böyle ince balıklar çıktı. Şu da öyle. Yani 600 gram, 650 gram, belki 700 gram da olabilir. Evet. Tartımızı sıfırladık.
Evet, tam benim tahmin ettiğim gibi oldu bak. 1 kilo 560 gram. Ben 1,5 kilo diyordum. 60 gramdan 60 gram oynadı yani benim tahminimden. Çok daha bereketli avları sizlere nasip olmasını diliyorum.